ÖLDÜRDÜN cennet kadını, soldurdun her gün üzdün seni gönülden seveni. Yaktın, yıktın yuvanı, dövdün önüne geleni. Gelinliği çıkardın, giydirdin ona kefeni. Sen zalimsin, sen sevginin, sevdanın katilisin. Sen gafilsin, cahilsin, insanlığın kabilisin. Ömür boyu kırdın, bin parça ettin cennet kalbini. Hiç utanmadan kirlettin tertemiz bedenini. Azrail oldun, katlettin bütün ailesini. Sen zalimsin, sen sevginin, sevdanın katilisin. Sen gafilsin, cahilsin, insanlığın kabilisin. Küfürler havada uçuştu, hep kırdın gönlünü. Kuldan utanmaz kararttın dünyasını gözünü. Allah'tan korkmaz cehenneme çevirdin ömrünü. Sen zalimsin, sen sevginin, sevdanın katilisin. Sen gafilsin, cahilsin, insanlığın kabilisin. Kinini, nefretini kustun, kırdın kanadını. Kadının adı yoktur dedin, unuttun adını. Dövdün, öldürdün, güldürmedin cennetlik kadını. Sen zalimsin, sen sevginin, sevdanın katilisin. Sen gafilsin, cahilsin, insanlığın kabilisin. Her zaman ihanet ettin, yaktın fitne ateşini. Sokak ortasında delik deşik ettin eşini. Acımadan öldürdün annesini, kardeşini. Sen zalimsin, sen sevginin, sevdanın katilisin. Sen gafilsin, cahilsin, insanlığın kabilisin. İçine çekmeden yavrusunun kokusunu, acımadan ayırdın annesinden yavrusunu. Ey cahil töre dedin, temizledin namusunu. Sen zalimsin, sen sevginin, sevdanın katilisin. Sen gafilsin, cahilsin, insanlığın kabilisin.